Çek. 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 Hadi. Çek, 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 çek. Çek.
Hadi hadi az kaldı, çek.
Hadi. Ya. Gel buraya yardım et bana ya. Hadi. Hadi, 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 hadi. Heh, tut. Heh. Bir, iki, hadi son kez. Çek. Oh.
Yalnız bu fermuar düğünde atabilir.
Yok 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 atmaz atmaz kızlar atmaz kesinlikle atmaz. Ee, siz e, benim duamı bulun olur mu? Ha, tamam hadi. Allah.
E Sedefciğim yemeseydin domuz gibi sen de. Gelinlik provan on beş gün önceydi.
<laughs> Stresten canım stresten. O ışık şefiyle yan roldeki o kazma çocuk öldürecekler beni.
E tamam şimdi balayına gidiyorsun ya. O iki günde stresini atar tertemiz dönersin buraya.
Nasıl oldum? Güzel oldum ama değil mi? Güzel oldum.
Güzel.
Renkçim ne yapıyorduk?
Tam cümleler kuruyorduk.
Yani neymiş?
Çok güzel olmuşsun maşallah peri kızı gibi.
Ee, ha bu arada bir şey e, söyleyeceğim. E, nikah şahidim sensin.
Ha? Sedef benden nikah şahidi mi olur? Olmaz benden nikah şahidi.
Ya nasıl senden şahit olmaz? Senden şahane şahit olur ya. Senden Orta Doğu, Balkanların altın şahidi olur.
Sedef ben olmayacağım nikah şahidi. Başkasını bul.
<laughs> Bak, bak Renk. <laughs> Bak zaten sıkıştım şu korsajın içinde patlayacağım. Bak o adın o nikah defterine altın harflerle yazılacak. O imzan benimkinin yanına atılacak.
Benim güzel gelinim hazır mı?
Değil.
Ee, görüyorum nasıl değil.
Ya sıkıştım bunun içine.
Ha.
Hem senin şahidin nerede?
İnmiştir.
Nereden inmiştir?
Dünyanın ta öbür ucundan geliyor. Amerika'dan yetişecek nikah.
Ha.
Aa! Aa! Tamam, tamam. Kimse benim otuz santim sosyal alanıma girmesin ha. Bastılar bana. Of.
Tamam. Ayakkabı.
Mecbur muyum? <laughs>
Ah.
Ya ben rengin adını yazacaktım oraya.
Sedef saçmalama. Batıl inanç, sen ve batıl inanç o, olma sen. Şu an bence gelin olmanın şokunu yaşıyorsun. Ha?
Hayır canım. Ben olaya batıl inançtan daha çok böyle e, tatlı bir gelenek gibi yaklaşıyorum. Böyle bakış açısı yani ana ne?
Yok gerek yok gerçekten o ayakkabının her milimetrekaresi çok değerli. Benim adımla kirletmeyin. Gerçekten onu oraya yazmanıza hiç gerek yok. Vallahi boşu boşuna uğraşmayın.
Yazdın mı?
Yazdım. Ah.